Diyelim. Allah sağlıkla, sıhhatle, dertlerinden uzak. Şöyle hep birlikte söylersek şarkısı çok güzel. İyi ki doğdun Yasemin, iyi ki doğdun Yasemin, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Daha yüksek. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Teşekkür ediyorum.
Nice nice yıllara, sağlıkla, sıhhatle.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Hepinize tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dilek diliyorum.
Hadi.
Sizin için dileyim mi?
Ha.
Dile.
He? Dileyim mi
Önce
Dile dile.
herkes için?
kendin için dile.
Tamam. Hepinizin duası, dilekleri gerçek olması dileğimle diyorum o zaman.
Amin.
Nice yıllara. Tekrar tekrar.
Teşekkür ediyorum her şey için.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ediyorum.
Anan seni benim için doğurmuş.
Alayım canım.